Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel çıtır katmer böreği yapıyoruz. Mayalandırma yapmadan sadece kabartma tozu ile yapılan bu güzel çıtır katmer böreğimizin tarifini sizlerle paylaşmak istiyorum. Tarife geçmeden önce kanalıma abone olmanızı, beğeni ve yorum yapmanızı, bildirim zilini açmanızı önemli rica ediyorum efendim. Hadi tarife geçelim. iki su bardağı süt, bir yemek kaşığı tuz, bir yemek kaşığı yoğurt kullandım arkadaşlar. Bir pakette kabartma tozu. altı su bardağı toplamda un kullanıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi teker teker sizinle beraber sayarak koyuyoruz. Fakat altı su bardağını sizin de gördüğünüz gibi hepsini birden ilave etmiyorum. Güzel, yumuşak bir hamur yoğuruyoruz arkadaşlar. Çok katı değil, çok da yumuşacık değil. Orta kıvamda. sekiz adet bezem çıkıyor bundan arkadaşlar. dört tanesinden bir tepsi e, çıtır katmer böreği oluyor. Arkadaşlar dört tane bezemi teker teker açtım. Açabildiğiniz kadar açın. Hiç fark etmez. Yani e, büyük açın, küçük açın, hiç fark etmez. Sonra elinizle genişletirsiniz arkadaşlar. Aralarını tereyağı ve sıvı yağ karışımı ile yağlıyorum. Tereyağı yüz gram, e, sıvı yağ ise bir çay bardağı yeterli geliyor. Her katı teker teker yağlıyorum. Arkadaşlar elimle böyle çekiştire çekiştire büyütebildiğim kadar da hamurumu büyütüyorum. Ve rulo haline getiriyorum. Arkadaşlar yaptığımız bu ruloyu bir naylonun içerisinde, bir jelatin de olabilir, buzdolabında bir saat bekletiyorum. Bir saatin sonunda sertleşen hamurum böyle keserken daha kolay bir şekilde kesiliyor. Ortasına ben peynir kullandım arkadaşlar. Sizler istediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Damak tadınıza göre, damak lezzetinize göre size kalmış bir şey.
Gördüğünüz gibi ortalarını böyle açıyorum ve peynir koyuyorum ve kapatıyorum arkadaşlar. Çok lezzetli, çıtır çıtır bir börek oluyor. Yapmanızı mutlaka tavsiye ederim. Yaptığımız çıtır börekleri şöyle susama buluyoruz arkadaşlar, yan taraflarını böyle. Ortalarını değil, yan taraflarını sus-, susama buluyoruz. Ve tepsiye yağlı kağıdın üzerine bırakıyorum. Arkadaşlar kanalımı buraya kadar izlediyseniz abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Açıklamalar kısmına malzeme listesini ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. İçine sürdüğümüz yağdan kalanı arkadaşlar üzerlerine şöyle boşluk kalan yerlere sürüyorum. Ve yüz seksen iki yüz dereceli fırında artık fırınınıza göre pişiriyorum arkadaşlar. Altı üstü nar gibi piştikten sonra böyle çıtır çıtır harika börekleriniz oluyor. Evet efendim, videomuzun sonuna gelmişken buraya kadar izleyen bütün herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun efendim. Sağlıkla kalın, afiyetle kalın. Hoşça kalın.